Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda sıvacı arabası L300 var. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı incelemeye başlayalım. Arabamız 98 model L300. Zaten her caddede, sokakta illa bir tane görürsünüz. Şöyle gösterelim. 14 inç jantlarımız var arabamızda. Zaten çelik jant tabii ki yok. Arabamız otomobil olarak geçiyor. Boyu 5 metre gibi bir şeydi sanırsam. Ön kapılar, ön camlar daha doğrusu otomatik. Arabamız 2.5 dizel ama şöyle bir handikap var. Şeyi çok düşük. 75 beygir. Beygiri gerçekten insanı üzüyor ve tatmin etmiyor. Yokuşta vesaire eğer çok yükünüz olursa araba birazcık tıkanıyor. Yani bu da rahatsız edici bir şey. Biraz daha yüksek olsa beygiri iyi olurdu. Hiç yoksa bir 100 beygir yeterli olurdu bu araba için. Şöyle gösterelim ön taraftan tekrardan. <clears throat> Yani sıvacı bunlar H100, Hyundai'nin H100'ü, L300, bir de Toyota'nın bir markası vardı ya, zaten her sokakta karşımıza çıkan arabalar. Şöyle <clears throat> dışından içine doğru gelelim. Öncelikle şurada şu rezistans, cam ısıtma, şu arka kapıları açıp kapatabildiğimiz tuşlar. Şunları boş, şuralar boş. Şurada da şey sıvımız var. Fren sıvımız var. Klimalarımız bu şekilde. Şuradan hemen arka kapıyı açabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Zaten klasik geniş aile arabası. Bunların kapalıları oluyor. Arkalı kapalı panel var. Onlar cidden sıvacı arabası. Bu biraz da ailelere hitap eden bir araba. Şöyle içine de bakalım. Araç 9+1 olarak geçiyor. Koltukları yenilendi. Yani yeteri kadar insanı taşıyabilirsiniz. Mini servis diyebiliriz aslında. Yani gerçekten yeterli oluyor. Şöyle iki sıra, son arka sıramızda 4 kişilik normalde. Ama oraya en fazla 3 kişi oturur. Buralar 2 kişilik. Yani buralar şöyle göstereyim. İnsan oturabiliyor. Ama ne bileyim başka bir şeyle de doldurulabilirdi. Tabi arabanın yaşından da pek şey yapmamak lazım. Bunları önemsememek lazım. Şöyle ön konsolu gösterelim.
Burası sonradan yapılma. Bunun normalde burası şöyle, şu kutunun içi komple bomboş. Şurada şöyle bir gözümüz var. Bunun altı da normalde bir gözdü. Ancak burasını kapattık. Şurada şöyle ön camlarımızın otomatiği. Sadece şoför cam otomatik, sağ cam elektrikli. Normal, otomatik değil. 5 ileri bir şanzımanımız var. Zaten <clears throat> pek bir esprisi yok motorun. 2.5 dizel normal Mitsubishi motoru. Şöyle ön tarafı gösterelim. Burada klima ayarlarımız var. İşte aya alt üst devir daimi var. Şuradan açıp kapatabiliyoruz. Şurada dörtlü flaşörler var. Arka camın düğmesi. Hem su veriyoruz hem arka camı kontrol edebiliyoruz. Şöyle kadranda bir kilometre sıfırlama sayacımız var. Bu arada kadranımızda devir göstergesi yok. Bunların 2 3 2 2 miydi? Sanırsam 99'dan sonraki arabalarında hem devir hem de hız göstergesi var. Aracın zaten buralarında hiçbir şey yok. Zaten özelliği de yok. Burada bir ışığımız var. Çok da etkili olmuyor bu. Dikiz aynamızı biz büyüttük. Normalde arkasında normal dikiz aynası var. Şurada aslında çok bir şey değil ama yine de görsel olarak birazcık daha hoş duruyor. Burada bir saatimiz var. Buradan ayarlayabiliyoruz. Aracımız çift klimalı değil. Sadece önde klima var. Arkada klima yok. Daha doğrusu fan da denebilir buna. Çok da bir şeyi yok. Şöyle göstereyim. Şuradan dediğim gibi flaşörler. Burada bir küllüğümüz var. Bu küllük birazcık eski. Biz yeniledik vesaire ama hala da takılması falan var. Şu aşağıya bir şeyimiz var. Çakmaklık girişimiz. Şu yuvarlağımız boş. Şurası da çakmaklık girişi. Burada bir normal eski teybi vardı orijinal. Biz onu çıkarttık. Yerine böyle bir dokunmatik, aynı zamanda Android'li bir şey taktık. Double tape. Torpido da normal bir torpido. Bu arada torpidoda da ışığımız var. El frenimiz zurna. Direksiyonumuz normalde bir direksiyon çok inceydi bu kılıftan önce. Yani gerçekten insanın eline gelmiyordu ve hoş değildi daha doğrusu. Arabayı sürerken çok şey yapıyordu böyle, nasıl diyeyim, titriyordu elinizde. Ama bu kılıfı taktırdıktan sonra gerçekten hem hidrolik direksiyon çok da rahat kullanışlı oldu. Şu topuzu da zaten bilen biliyordur. Şöyle yapmak için. Şuralarımızda zaten tutma yerleri hepsinde var.
Aracımızın motorunu gösteremiyorum. Çünkü motor direkt şu koltuğun altında, yani şu kısımda. Burayı komple böyle kaldırmamız lazım. O da şu an meziyet. Şurası falan kalkıyor. Burayı kaldırdığımız zaman burada motorumuz var. Şurada el frenimiz var. Hemen şu zaten şurada şeyimiz var. Şu depo kapağı şu dikleştiriyor. Şöyle biraz daha yatırayım. Hemen şurada bir ileri geri şeyimiz var. Yani gösterebileceklerim bu kadar. Zaten şurada depo kapağımız var. Dizel motor. Yani arabamız kısaca böyle. Günlük hayatta da çok tercih edilen bir araba olduğu için insanlar bunu beğenerek alıyorlar. Ama dediğim gibi dizelin 75 beygir olması da üzücü. Yani emsalleri çok kilometresi var. Motor yiyor. Ama bu arabamız da Allah'a şükür bir motor vesaire yemedi. <clears throat> Yani hiçbir sıkıntısı da yok. Şöyle ön farlarımıza led taktık. Şöyle güzel bir görüntüsü oldu. Farlarımız yenilendi tabi, içleri çok şeydi. Yaşından ötürü de arabamızın ufak tefek gamzeleri vesaire var. Çok da takılacak bir şey değil zaten. Bu yaştaki bir arabaya göre gayet de olabilecek şeyler. Şöyle ben bir farlarını göstereyim. Gayet güzel bir şekilde ledlerimiz yanıyor. Yani bence çok hoş da olduğunu düşünüyorum. Dörtlerimiz de aynı şekilde eş zamanlı çalışıyor. Aracımızın arka tarafına doğru geçelim. Diğer tarafından bahsedelim. Daha doğrusu pek bahsedecek bir şey yok. Zaten yapıp konuşacağımız her şey iki taraf için de geçerli. Çift cam var. Şöyle bu camı arkaya doğru açabiliyorsunuz. Burada tuşu var. Butonu var. Ve bu şekilde camımız açılıp kapanabiliyor. Karşı cam için de geçerli. Arka camlar için de geçerli bu. Gayet de bence geçerli ve yeterli bir şey. Zaten yazın bu arabada cam açmadan duracağını zannetmiyorum. Arka tarafımızda böyle, yani 3 sıra bir koltuk var ama yine de bu bagaj yeterli. Zaten şuradan ayaklarını görebiliyorsunuz, yan ayaklarını. Yeteri kadar şeyimiz var. Nasıl söyleyeyim? Arka bagajda yerimiz var ve gayet de yeterli. Aracımızın burada yangın söndürme tüpü kirikosu var. Alt tarafta stepnemiz var. Zaten onu alt taraftan şuradan erişiyoruz hemen. Şöyle sağda solda iki tane, şöyle göstereyim.
Şurada şeylerimiz var, gözlerimiz var. Burada kablolar vesaire var, kablo aksamları. Şurada da bir aynı şekilde şeyimiz var. Sonradan yapılma bu yan tarafı kaplattık deriyle, aynı şekilde şurayı da. Buralar direkt eskimiş suntaydı. Oraları biz tekrardan kaplattık. Bagajımız bu şekildeydi. Yani arkadaşlar gündelik olarak tercih edilebilecek bir araba. Şöyle yavaştan yolumuza çıkalım arkadaşlar. Yani gün içinde gayet yeterli oluyordu beygiri dediğim gibi. Ama böyle ağır bir eşya, nasıl diyeyim, yük çok olduğu zaman aracın beygiri yetmiyor. Yani tıkanıyor yokuşlarda. Şöyle camlarımızı da açalım. Yani bir dizel motorun gürültüsü var. Zaten gaza basınca da benim sesim boğacak. Hemen bir gösterelim. Şu şekilde. Yani gayet boğucu bir sesi var. Ya yakıtı birazcık fazla şu anki güncel zamlardan sonra da yani binmeye çekinir olduk. 13-14 litreye gördük. Çok fazla yakıyor. 1 liradan fazla yakıyor kilometrede. Yani inşallah sonumuz hayır olur yani. Hiç hoşumuza giden bir şey değil. Oradan birisi flash tuttu. İnşallah bize değildir. Yani düz yolda gaza bastım mı gidiyor ama insanı bir tedirgin ediyor yani. Araçla 80-90 yaptığınız zaman sanki böyle 200'de gidiyormuş gibi hissediyorsunuz. Böyle yeni arabalardaki o hissiyat yok. O büyüklüğünün verdiği şey çok etkiliyor. Şuradan teybimiz var ama şu an bağlamadık. Önlerde hoparlörümüz var. Arkalarda da iki tane şeyimiz var. Basımız var ufak. Ya yetiyor zaten, çok müzik kullanmıyoruz bu aracı kullanırken. Tam da okul çıkış saati. Direksiyonu yani bir kedi değil, bir Toyota değil ama hidrolik olması gerçekten güzel. Bundan önce Broadway kullandık, Tofaş kullandık. Yani tır gibi ya, böyle çevir babam çevir, tır gibiydi. Karşıdan araba geliyor, yolumuzu da verelim.
Yanımızdan da yaşıtımız bir arkadaş geçti. Ya Japon arabalarını ben gündelik olarak değil de proje arabası olarak daha çok tercih ederdim. Ya atıyorum böyle şeyler var. Nissan'ın güzel arabaları var. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. 200 SX'ler var. Silvia 13-14'ler var. 350Z'ler zaten herkes biliyordur. Ya arkadaşlar çok fazla sesi var arabanın. Direksiyon siminde de korna ortada. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaştan da bitirelim videomuzu. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Güzel arabalar gelecek. Birkaç tane aklımızda araba var. Çok da güzel arabalar beğeneceğinizi umuyorum. Şimdi spoiler vermeyeyim ama yani güzel arabalar var. 200 beygirin üstü arabalarımız da var. Normal gündelik arabalarımız da var. Hepsini Allah izin verirse tek tek yavaş yavaş inceleyip sizlere de sunacağız. Bunun dışında şöyle de bir şey vereyim. Alınır mı şeklinde bir konseptimiz de olacak. Arabaları inceleyeceğiz fiyat aralığı arasında. Alınır mı alınmaz mı? Sizlere de bunun videosunu çekeceğiz nasip olursa. Videoyu şöyle böylelikle kapatalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Görüşmek üzere.